Selamun aleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız Rabbime hamdolsun. Ben de iyiyim arkadaşlar. Bugün ne yapıyorum? Bugün meyvesi yapıyorum. Doğal. Gerçekten çok da güzel oluyor. Her zaman da yaparım. Şimdi 2 kilo şeftali aldım. Böyle temiz yıkadım. Şöyle böldüm. İstediğiniz şekilde bölüyorsunuz. Bir tane tarçın. 6 adet de şeftalinin kendi çekirdeği. Onu da içine atacağız. Bunlar değişik bir aroma veriyor. Bunun için 4 litre 2 kilo şeftaliye 4 litre su, yarım kilo şeker. Bu kadar. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi uygun bir tencere alıyoruz. Altını açıyoruz. Bunları şöyle döküyoruz. Böyle. Şeftalileri, tarçınını, çekirdeklerini Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bunun üzerine 4 litre su, yarım kilo şeker. Şeker oranı bu yetiyor. Ama siz tatlı seviyorsanız artırabilirsiniz. Ama bu çok ideal geliyor bu ölçüye. Şimdi bunu kaynamaya bırakıyoruz. Beraberce yapacağız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Tam 15 dakikada pişti. Şimdi içine attığımız tarçınını ve çekirdeklerini çıkartıp bunu rondodan geçireceğiz. Onlar şey yapar, takılır, dişlerini kırar. Tamam, kapat şimdi de bunları bütün. Evet, çekirdeklerini aldık. Şimdi şöyle ezeceğiz bunları. Bir rondo yardımıyla.
Evet bakın. Aynı gerçekten. Hiç hazır meyve suyuyla seçemezsiniz. Güzel rondodan çektim. Şimdi kaynayacak ve lokumlama işlemine geçeceğiz. Bir kaynasın. Evet. Rondodan çektikten sonra bakın şu güzelliği arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın. Çektikten sonra bir kaynatıyoruz. Ve lokumlama işlemine başlıyoruz. Kapaklarımız da orada kaynıyor. Bismillah. Allah'ım iyi günlerde gülerek tüketmeyi nasip etsin Yaradan. Ben her hafta alıyorum. Geçen hafta da aldım. Her hafta hep böyle bir anda alıp da yapmanıza da gerek yok. Haftada alın 2 kilo, 2 kilo öyle yapın. Hem daha çok zorluk olmaz. Ben geçen hafta yaptım, bu hafta da yaptım. Artık bunlar bana yeterli. Ve hiç asla da bozulmaz arkadaşlar. Ben her zaman yaparım. Kesinlikle hazır meyve suyuyla bunun tadını seçemezsiniz yani. Aynı oluyor. Hatta bu daha güzel oluyor. Çünkü o içindeki çigidi değişik bir aroma veriyor. Ve kavanozlarım yetmedi. Tekrardan alacağız. Şimdi biz bunları bir lokumlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Tekrar kavanoz alayım. Şöyle. Şimdi bunları sıkıca kapatıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Şöyle çeviriyoruz. Akmıyorsa tamamdır. Şöyle. İsterse böyle 5 yıl dursun arkadaşlar. Kesinlikle bir şey olmuyor. Serin bir yerde muhafaza edin. İstediğiniz anda misafiriniz geldi hemen çıkartın. Doldurun kavanoza. Çocuklarınıza içirin. Hem sağlıklı. İşte bu kadar. Ben bunları böyle açıyorum kışın. Dolduruyorum kavanoza. Kalabalığım varsa 2 tane açıyorum. Kalabalığım yoksa bir tane. O bitti mi tekrardan açıyorum. Taze taze ve tadı da çok güzel. Şimdi tekrardan dolduracağız.
Evet arkadaşlar, bugün ne yaptık? Meyve suyu yaptık. Gerçekten yapıp denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel oluyor. Hazır meyve suyu, yani bunun yanında hiç diyebilirim. Bizlere afiyet olsun. Yepyeni videolarla, yepyeni çekimlerle beraber olmak dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun. Bana abone olmayı, zil bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıkla, güzellikle kalın. Allah'a ısmarladık.